Bölümün türevi. Bölümün türevini uygularken hx diye bir fonksiyon tanımladık. Fx bölü gx şeklinde. Yukarıda x içeren ifade, aşağıda x içeren ifademiz var. Yalnız aşağıdaki x içeren ifademizin sıfırdan farklı olmasına dikkat edeceğiz. Yani türev aldıktan sonra yerleştirdiğimiz sayının da sıfırdan farklı olmasına dikkat edeceğiz. Hx'in türevini aldığımda payın türevi çarpı paydanın kendisi eksi paydanın türevi çarpı payın kendisi bölü paydanın karesi şeklinde türevi alacağız. Örneğimize bakalım. Fx fonksiyonunu bu şekilde vermiş bize. Öncelikle türev almak için payın türevinden başlıyorum. 16x çarpı paydanın kendisini yazıyorum. Eksi paydanın türevini alıyorum. Çarpı payın kendisini yazıyorum. Bölü aşağıdaki ifadenin karesini alıyorum. Türevi aldık. Artık geriye 1 yerleştirmek kaldı. Her yere 1 yerleştirdiğimde cevabım 6 çıktı. Şimdi bu fonksiyonda göreceğiniz üzere aşağıyı 0 yapan değer eksi 1. Aynı şekilde türevde de aşağıyı 0 yapan değer aynı. Bu fonksiyonu tanımlarken bize f fonksiyonu tüm reel sayılardan eksi 1 hariç diye bu şekilde eksi 1'i çıkarmak zorunda. Sonucu da isterse reel sayılar der, isterse tanımlı olacağı bir aralık söyler. Fonksiyon bu şekilde olduğunda tanımsız olmuyor. Ya bunu söyler ya da şunu söyler. F'in tanımlı olduğu aralıkta diye bize belirtirler. Özellikle AYT sınavında deneme sınavları atlayabilir bunu. Ancak AYT sınavı bunu kesinlikle belirtir. Paydanın sıfır olmasının önüne geçmek için. Bu sorumuza bakalım. Soruya bakarken formülü tekrar edeceğim kafamıza biraz kazınsın diye. Kendimiz de çözerken içimizden tekrar edelim ne yaptığımızı. Şimdi fx buna eşit, g1'i vermiş, g türev 1'i vermiş, f türev 1'i soruyor. Bunun türevini alarak başlayacağım. Birincinin türevi diyebiliriz, payın türevi diyebiliriz. Ben birincinin diyeceğim. Birinciden kastım burası. İkinciden kastım da burası olacak. Birincinin türevi 1 çarpı ikincinin kendisi eksi ikincinin türevi çarpı birincinin kendisi bölü paydanın karesi.
Şimdi bütün x'ler yerine 1 yerleştirelim. Yerleştirdiğimizde g1 eksi g türev 1 çarpı 1 bölü g kare 1 ile karşılaştık. Bunu da düzenleyelim. G1'in 1 olduğunu biliyoruz. Soru bize vermiş. G türev 1'in 7 olduğunu biliyoruz. G1'in 1 olduğunu biliyoruz. Karesini alırsak sonuç yine 1 çıkacak. Aşağısı da 1 olmuş oldu. Yukarıda cevabımız eksi 6, aşağıda da 1. Sonucumuz eksi 6. Fx fonksiyonu 3b bölü 2x eksi 1. Türevini alıp 2 yerleştirdiğimizde de cevabımız 6 çıkıyorsa b kaçtır? Türevi alıyorum. Yukarının türevini aldığımda şimdi dikkat edelim. B bir değişken değil. B bir değişken olsa bile türev x'e göre alınacak. Yani aksi söylenmediği sürece türevi x'e göre alacağız. Aksi ne zaman söylenir? Bana der ki db bölü dy. O zaman türevi b'ye göre almalıyım diyeceğim. Ama bana burada ne deniyor? Herhangi bir şekilde aksi söylenmiyor. F'in türevini al diyor. F'in türevini al dediğinde neye göre türev aldığımızı söylemediğinde burada yazan arkadaşa göre türev alacağız. Yani x'e göre türev alıyorum. X'e göre türev aldığımda şöyle bir şey oluyor. B bir sayı olduğu için ya da ona göre türev almadığım için yukarının türevi 0 olacak. Çünkü burası tıpkı bir sabit sayı gibi rol oynayacak. 0 çarpı aşağının kendisi. Eksi aşağının türevi çarpı yukarının kendisi bölü aşağının karesi bu arkadaşımızın türevi oldu. Şimdi bu türevde x yerine 2 yerleştirdiğimde sonuç 6 çıkıyormuş. Bir kere şurası zaten 0 çarpı olduğu için gidecek. Geri kalan yerlerde x yerine 2 yerleştirelim. Yukarısı eksi 6b. Aşağısı da x yerine 2 yerleştirdiğimde 3'ün karesinden 9 geldi. Bunun sonucu eğer 6 ise bu 6 ile bu 6 gitti. B'nin eksi 9 olması gerekiyormuş.